Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerle bugünkü paylaşmak istediğim tarifim beş dakika kurabiyesi. Malzemelerimi sırayla karıştırma kabıma almak istiyorum. Öncesinde iki yüz elli gram margarinim var. Bir adet yumurta sarım var. Bir adet kabartma tozum ve bir su bardağı pudra şekerim var. Hepsini öncesinde iyice karıştırıyorum. Şimdi azar azar unumu ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurma işlemimi tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir hamur elde ettim. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Ununuzu ilave ederken dikkatli olmanızda fayda var. Ee, görmüş olduğunuz gibi kabımın bir tanesinin içerisine bir çay bardağı dövülmüş fındık ilave ettim. Ve bir adet yumurta akım var. Ve bir tatlı kaşığı da şekerim var. Şekerimi fındığımın üzerine ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğü tanesinde parçalar koparıyorum ve onları iyice yuvarlıyorum. Ve yum-, önce yumurta akıma buluyorum. Sonra fındığımızı buluyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi fırın tepsimizin üzerine ilave ediyorum. Tekrardan göstermek amaçlı ceviz büyüklüğü tanesinde hamurumu koparıp yuvarlıyorum ve önce yumurta akına, sonra fındığımıza buluyorum. Hamurlarımı yoğurma işlemimi tamamladım. Elde etmiş olduğumuz hamurdan on sekiz adet kurabiye çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kurabiyelerimi yüz seksen derecelik ısıtılmış fırında üzerleri iyice pembeleşene kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerimiz pişti. Fırından aldım. Toplamda yirmi beş dakika pişme süresi var. E, fırınınızda pişirirken dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü her fırının ayarı farklıdır. Şu şekilde kurabiyelerimi yakından da göstermek istiyorum. Umarım bugünkü paylaşmış olduğum tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.